Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine salyangozlarımızı göstereceğim arkadaşlar size. Bakın o çıktı. Evet arkadaşlar, bu kaç gündür çıkmamaya başladı. Ama bu maşallah arkadaşlar hep gidiyor. Bugün sizlerle biraz konuşacağım arkadaşlar. Şimdi salyangozlarımızı göstereceğim. İnşallah sizin de Ramazan bayramınız güzel geçiyordur arkadaşlar. İnşallah siz de dolaşmaya çıkmışsınızdır arkadaşlar. Biz de Elif'le çıktık, biraz dolaştık. Üst kata falan çıktık, alt kata indik. Tornaları çağırdık. Dışarıda biraz gezdik, oynadık. Evdeyiz. İşte korona yüzünden arkadaşlar çok bir yere gidemiyoruz. O yüzden sizin de çok çıkmamanızı tercih ediyorum arkadaşlar. Tatlışkom, hadi sen de çık bebeğim. Hadi çık. Ha, o da yavaş yavaş çıkıyor. Ama en çok da bu çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kısa bir video çekmek istiyorum. Çünkü biz daha dolaşmaya gidebiliriz belki. O yüzden evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün çok bir kısa bir video çekmek istedim. Hem salyangozları gördünüz hem de konuştuk azıcık. Evet, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.